O hem parazitleri hem frekansı yiyoruz. Parazitler zaten doldurulmuş odamda. Bütün gece hayvan çobanları tarafından bunun gibi hiç şaşmıyor. Kadriye Orhun'un kedisi. Evet. Bu frekans nereden sonra çıkarken Cuma'ya bakarız. Buralardan mı yoksa karşıdan mı? Bu Orhunların getirdiği kaçıncı hamile kedi bilmem. Yavruları da bu parazitleri kapıyor. Kaç kere doğurttu bilmem. İlk geldiğim zamanlar e, oradaki merdivenin oradan on iki yavru her zaman ayrılmıyordu. Getiriyordular onu balkonumuzun önüne. Balkon kapısını açar açmaz dalıyordular içeri. Zerre kadar şeyler öyle yönetiliyordu. Ve hepsi kanal, kablo kanalının ve gaz kafesinin orada barınıyordu. Parazitleri sokmak için bu yatağımda uçuşan parazitleri. Ve Kadriye Orhun'un ve Fuat Orhun'un ve Özdemirler'in güttüğü ve onların kullarının her kedi böyle parazit gönderiyor. Sanki ekiyormuşlar gibi. Sürekli kaşınan, ishal ishal sıçan, bazen kömür gibi kapkara bu hayvanlar. Yetiştirip yetiştirip yavrudan işbirlikçilerine dağıtıyordu. Kuaför, park kafe ve arkadaki apartmanlardaki işbirlikçileri gibi.
Bu Orhonların kedilerinin hepsi parazitli. Ve nasıl sinek saçtıklarını da kanıtladım. Ve üzerlerine gidilmiyor. Kaç komşu kanserden gitti. Kaçı kalpten, organlardan gitti. Diyaliz hastaları vardı burada. Leş gibi kokuyordu bütün apartman. Bu diyaliz evde tedavi oluyordu. Makineyle. Ve balkona çıkar çıkmaz bir diyaliz ambulansı geçiyordu. Seni de diyaliz ederiz, tehdit edercesine. Hiç şaşmıyordu. Eski videoların en eskilerde vardır. Ve bu beni bir cuma hayır işine daha zorluyor. Bu bir hayır işidir. Şimdi eskiden sinekleri dolduruyordular, gözle görülür sivrisinek falan. Şimdi görünmez parazitleri. Bunu yapan hayvanları ben burada çevremde istememekte haksız mıyım? Hayvanları sevmiyor mu? Bir burnumuzu uzatalım bakalım. Aynen böyle balkonu açar açmaz. Hatta ufak çocuklar, ufak çocukları kullanıyordular. Buraya kucaklarına getiriyordular Orhonların ve Özdemirlerin ürettikleri kedileri. Ben bu odama, evime parazit sokak hayvanları istememekte haksız mıyım? Hayvanlara zalim miyim ben? Ne içerdikleri belli. Böyle kumandalı asker gibi penceremin önüne sıçan, diğer iki ayaklı askerleri gibi stalking yapan, yağmur borusuna sıçan, eskiden pencereminden, pencere önünden ayrılmayan altı yedi olarak veya tam buradan kanalların geçtiği yerden sürekli barınan, oraya sıçan, yaz kış demeden sinek üreten, sürekli kaşınıp parazitlerini döken bu hayvanları istememekte ben haksız mıyım?
Namaz kılarken pencereden görürcesine tam farza kurulacakken gelip burada gözümün önünde sıçan, sıçma rolü yapan, beni bokların üzerine çeken peşinden basmam için bu hayvanları ben istememekte haklı mıyım, haksız mıyım? Saçtığı boku kaldırıp pencereme sürdüren bu insanların hayvanlarını ben istememekte haksız mıyım? İstedikleri an burada kanal üstünde toz kadar sinekler. Kanserli kadın taksiye giderken hastaneye gitmek için yol boyu o sineklerden döşeyenlerin ve bu köşede sadece balkonumuzun önünde bu sinekleri döşeyenlerin hayvanlarını ben istememekle haksız mıyım, hayvana zalim miyim? Böyle konuşmamı duyup oradan gönderip stalking yapan ve etrafında toz şeyleri uçuşan bu hayvanları ben istememekte haksız mıyım, haklı mıyım? Bu güç nereden ve kim bunlara veriyor? Sinek üretme gücünü kim veriyor bunlara? Parazit, hastalık, zoonoz saçan bu hayvanları apartmanımın içinde, paspasımın <laughs> üstünde bütün gece veya girişimizde sürekli böyle fışkırtan gözümün önünde her tarafa kaç tane çektim sabahtan beri ve böyle naralar başlatan, çünkü düğmeyle yönettiler diye panjurumun yanından ayrılmayan bu kedileri, bu parazit torbalarını kaşıntı yaratan, pencereyi açar açmaz Güç gösteren geçen bu hayvanları, Kadriye Orhon ve Fuat Orhon ve Özdemirlerin hayvanlarını, bütün işbirlikçilerine dağıttıkları hayvanları ve böyle bir cadının yönettiği hayvanları ben istememekte haklı mıyım, haksız mıyım? Haklı mıyım, haksız mıyım Nesrin Hanım? Ha? Sürekli parazit gönderiyorlar, kaşıntı gönderiyorlar. Ben bunları istememekle burada haksız mıyım, haklı mıyım? Ama aması var değil mi? Sürekli bu su borusuna sıçan tonlarca bok hayvanları parazit zoonoz saçmak için. <laughs> Kim yönetiyor onları belli. Bu hayvanları ben istememekle haklı mıyım, haksız mıyım? Bu baskılarla üç komşu iki sene içinde kanserden gitti. Salgın varmış gibi yanlarındaki çift kanserden gitti. Ben bu hayvanları <laughs> istememekle haklı mıyım, haksız mıyımı bırak. Bu göz göre göre bu saldırıları neden yetkililer cezalandırmıyor ve cami kıblelerine kasabalarını kabul ediyorlar? Şeytana taptıkları için. Tabii ki ben oraya gelir gelmez pencereyi açacak, dava peşinde. Bana hakaret edecek. Videolarını izlemiyoruz biz. İnternetimiz yok. Beni suçluyor. Onu içeri sokan diye. <laughs> Bana hakaret eder. Yeni bir hakaret davası. Bu videoyu da ye Akbaba.